Herkese merhaba sevgili dostlar. Yine güzel bir video ile karşınızdayım. Ben Onursal Özokcu. Bugünkü video konumuz bmw M8 olacak. Sizlerle bu aracı birazcık şöyle tanıyacağız. Birazcık da bir tur atacağız ve aracımız hakkında biraz bilgiler vereceğiz. Bu araçlar sınırlı sayıda üretildi. Şu anda Brüksel'deki ilk M8 bu. Bu videoyu da sizlerle paylaşıp birazcık bilgiler edineceğiz. Şöyle biraz aracımızın etrafını dolaşalım. Hem de bu arada ben sizlere biraz bilgiler aktarmaya çalışayım. Elimden geldiği ve kendimin de bildiği kadarıyla. Efendim, bildiğiniz gibi BMW 8 serileri daha önce de üretilmişti. 89 yılında üretimine başlanmıştı. 89 yılından 99 yılına kadar 8 serileri üretime devam etti. 99 yılında durdu. Fakat 8 serisinin M modelleri, M8 modelleri sadece prototip olarak kaldı. Yani piyasaya sürülmedi, prototip olarak kaldı. M8'lerin o dönemdeki M8'lerin motoru geliştirilerek McLaren'a verildi. McLaren yarış arabalarına verildi. Zaten bu modellerde yarış için üretilen modellerde, yani 89 ve 99 yılı arasında üretilen M modeller. Ta ki nereye kadar? 2017 yılına kadar. 2017 yılına geldiğimizde Almanya'da aracın lansmanı yapıldı, tanıtımı yapıldı bu araçların M8'in ve 2018'de kabriyole olarak çıkmaya başladı. Daha sonraki dönemlerde ise kabriyoleden sonra üzeri açık modelden sonra tek kapı, daha sonra dört kapı, yani bu modeller çıktı. Bunlar F93 dediğimiz modeller oluyor. 4 kapı modeli. Şu anda bu aracın alınış fiyatı 179 bin euro. 179 bin euroya alındı efendim bu araç. 625 beygir, 4.4 motora sahip, 8 vites, 8 vitesli arabamız ve otomatik vites. Çok daha güzel özellikleri var. Biraz da iç tarafına göz atalım. Evet efendim, şimdi BMW M8'in içerisindeyiz. Görüyorsunuz gayet şık bir araç. Kırmızı iç döşeme, deri döşeme yapılmış. Otomatik vites, 8 vitesli bu aracımız. Ayrıca bunda navigasyonunda öyle güzel özellikler var ki vites ayarını yol durumuna göre ayarlayan bir sistem var navigasyonunda. Böyle bir kameralarla donatılmış bir araç ve navigasyon yol durumuna göre de sizi ona göre takip ediyor. Yani 50 kilometre gitmeniz gerekiyorsa 50 kilometre ile gidecek şekilde de araç otomatik olarak ayarlanabiliyor. Bu araçların 8 serisi ilk 89 yılında çıktığında E31 koduyla çıkmıştı karşımıza. Şu anda bu modeller ise F91, F92, F93 olarak karşımızda. F91 olanlar kabriyole modeller, F92 olanlar kupe modeller, F93 olanlar ise böyle 4 kapılı normal modelleri olarak karşımızda. Aracımız gerçekten çok çok güzel, çok şık, gayet kullanışlı bir araç. Hem spor hem aile arabası olarak karşımızda. Bunların bir üst modelleri ise yeşil Night Sky dediğimiz versiyon modeller var. Onların fiyatı ise 220 bin euro civarında şu anda. Evet sevgili dostlar, şimdi aracımızın içindeyiz. Biraz tur atacağız. Brüksel turu ve aracın sahibi Engin abiyle beraberiz. Engin abiyle biraz turlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun Engin abi ilk önce.
Teşekkür ediyorum Onur. Hoş geldin.
Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin sana inşallah.
Amin amin. Allah razı olsun.
2 gün oldu herhalde abi, değil mi alalı?
Daha yeni aldım ha. 2-3 gün oldu. Daha da işte dün bugün yeni çıkarıyorum daha arabayı.
Daha tam bir şey yapamadık, alışamadık da yani.
Yo tam alışamadık da canım işte.
Ya sen ama daha önceden de M serisi kullanıyordun zaten.
İşte daha önce bunun işte M6'sı vardı.
Hı hı.
Dedik hani bu M8 alınca benzer mi dedik. Aynısı mı olur dedik. Yok baya bir çağ atlamış teknolojide.
Çok farklılıklar var.
Baya bir farklılıklar var. Hele ki güvenlikte tamamen bir çağ atlamışlar. Çok hoşuma giden böyle güvenlik sistemleri yapmışlar. İşte burada
Yandan geçen araç, işte öndeki araç, arkadaki araç. Sadece araç da değil, mesela yaya falan çıkınca da değil mi? O bu
her şey evet ya ışık yandığı zaman kendi duruyor. Üçgende duruyor. Stopta kendi duruyor.
her trafik levhasına uyum sağlıyor yani.
Ha, levhaya açtığımız zaman levhayı orada 30 ise 30 gidiyor. 50 ise 50. Öndeki arabayı işte yapışmıyor. Ya sağa sola gitmiyor yani.
Böyle otomatik modda.
Otomatik modda değil mi?
Yani direksiyonu tuttuğumuz zaman yetiyor. Sadece o vitesi, freni kendi yapıyor.
Bizde ama yine de bir şey var hani aman arabaya <laughs> güvenmiyoruz falan filan.
Aman abi. <laughs> Düşünsene gidip adamın arkasından vurdu mu ne diye ne anlatacağız?
<laughs> Yani ya ben arabaya güvendim de <laughs> araba yüzünden böyle oldu diyemezsin yani.
<laughs> Evet. Tabii zaten bizde vardır hani öndeki fren ettiği zaman yandaki de frene basıyor, biliyor musun?
Aynen öyle değil mi? Şey derler ya bizde, şoför şoförden korkar derler ya, böyle şoförün yanında birisi şoförden korkar derler bizde.
Evet. Aynen.
Aracın fiyatı abi 179 bin euroydu değil mi bunun?
Evet, bunun özellikleriyle bunun fiyatı odur.
Zaten şey şansın da yoktu galiba. Hani şu özellikleri seçeyim, bu özellikleri seçeyim. Çünkü limitli sayıda var bunlardan. Benim bildiğim kadarıyla.
Öyle yapmışlar işte. Evet, Münih'te fabrikadan işte birkaç tane vardı. Seçmek zorunda kaldık. Yani kırmızıyı bulunca içi kırmızı dedik, 3 kuruş fazla olsun. İçi kırmızı olsun.
<laughs> Ama kırmızı olsun.
Evet. O bize yetiyor zaten. Elhamdülillah.
Şöyle abi, bunların tabii daha pahalı modelleri de var. 220-230 öyle çıkıp gidiyor yani.
Bir evet limited yapmışlar. Bu rengi yeşil olan zaten.
Hı hı.
Onlar limited olduğu için bir 50 bin euro daha fazla. Ya sadece limited olduğu için.
Bayağı bir fark var arasında.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan abi.
Teşekkür ediyorum. Burası da bizim muhteşem Brüksel'imiz.
<laughs> Brüksel'imizin muhteşem yolları. Abi şimdi böyle bir araçla da hani basamamak da bir şey dert. Brüksel'de de her yer 30 oldu zaten.
Ya
Zaten basma şansımız da yok da. Zaten basmayız da yani. Ama şöyle bir ne bileyim spa gibi falan böyle yerlere gidip bir denemek <laughs> lazım hızını.
yani ama yani ya burada işte ne var? Motorun sesini dinliyorsun, işte camını açıyorsun hava güzelse. O yani, yoksa tabi basma şansımız yok yani.
Başka bir şey yok. Kadran kaç abi? 330 mu bunlarda?
Kadranı 330 yapmışlar.
330. V8 motor bunlarda. 4.4 olması gerekiyor.
Evet, 4.4.
4.4 motor bunlar. 8 vites. 8 vites otomatik.
Valla 8'ini daha kullanmadık.
<laughs> 1-2 yanca diyor.
<laughs> 1, 2'ye de atamıyoruz. 1.
<laughs> Gayet şık bir araç ya. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan abi.
Yani şahsen hani çok hoşuma gitti yani. Modeli sürpriz aldım. Hiç denemeden, görmeden aldım.
Deneme şansın da yok zaten. Araç yok.
Yok yoktu araç bu BMW'de Brüksel'de yok. Zaten Brüksel'de ilk M8 dediler bana. Belçika'ya 20 tane satılmış.
Ha, Belçika'da 20 tane var şu anda.
Brüksel'de evet, Belçika'da 20 tane. Bu Brüksel'de ilk Gran Coupe diye.
Brüksel'in ilk. Bu 4 kapı modeli. Gran Coupe dedikleri 4 kapı modeli.
Evet. Öyle diyorlar.
Bunların ilk zaten tek kapılı şey kabriyole çıktı ilk benim bildiğim kadarıyla M8'lerin. Daha sonra tek kapı, yani tek kapı dediğimiz, daha sonra bunlar çıktı diyebilirim.
Olabilir.
Bunlar F93 diye geçiyor yani F93 koduyla çıktı bunlar. Gayet gördüğünüz gibi şık ve güzel bir araç. Can yakmaya devam ediyor.
Döşemeler çok güzel abi. Kırmızı iyi yani, bordo kırmızı güzel. Tam denk gelmiş yani.
Evet, buna kendi şeylerinde orange diyorlar. Orange safir diye bir renk diyorlar buna.
Hı hı. Sen buna bir de ekstra egzoz da.
Ya şimdi egzozlar tabii orijinallerinde bu CO2'su düşük olsun diye bu hava kirliliği mi? O yüzden sesini düşük yapıyorlar.
Hı hı.
Tabii sonradan egzoz takmak da bize düşüyor.
Ya o da bir pazarlama stratejisi gibi bir şey abi ya.
Aynen.
Yani adam sanki onu yani sonradan takınca bir şey mi değişiyor ama kazanmış oluyorlar işte yani.
Yani işte.
Fiyatlar da öyle böyle değil. Bir egzoz deyip geçmeyelim.
Ya tabii.
10.000 euro civarı değil mi?
Evet, buna bir fiyat aldık. Bir 10 bin işte bu Akrapovic markasında. Marka söylememde sakınca yok değil mi?
Çok yok abi.
He.
Sakın.
Reklamını yaptık ama.
Her türlü olur. Sorun değil yani. <laughs>
Valla 10 bin euro fiyat çektiler.
Bizi arayıp teşekkür etmeleri lazım onların da yani.
Aynen.
10.000 euro.
10 bin euro fiyat çektiler valla. Yani
İşçiliğiyle beraber, hani takmasıyla falan filan her şeyle beraber mi yoksa sadece...
ya tabii o bir 2 saatlik bir işçiliği var. Söküyorlar, takıyorlar yani tüm baştan aşağı.
Abi öyle diyorsun da ben bir araç servisine gittim, hani işçilik deyip de ya taktıracağım parça 200 euroydu, 400 euro işçilik istediler benden. Yani taktıracağım parça 200 euro, işçilik de burada bir nebze çok pahalı olabiliyor.
Evet. Bazen tabii evet öyle olabiliyor.
Brüksel'de de bu kadar işte gezebiliyoruz yani. Engin abi bu araçlarda şey de var değil mi? Evde bir kumanda gibi bir sistem yapmışlar.
Ya o kumandayı unuttuk evet. Görüntülü bir kumandası var. Büyük bir şey. Şöyle bir şey.
Hı hı.
Orada işte araba nerede olduğunu gösteriyor. Mesela unuttuysan parkını. Sonra <laughs> ha, aynen.
Ben bazen çok unuturum mesela.
Sonra şeyi gösteriyor. İçerinin ısısını kaça yapmak istiyorsan arabaya binmeden önce o var.
Binmeden önce evden ısıtabiliyorsun.
Evet, benzinim kalmış mı kalmamış mı ona bakabiliyorsun. Camlarım kapalı mı? İşte kapı falan açık oldu mu onu gösteriyor.
Kapatıp açabiliyorsun galiba.
Tabii. Bir de kart sistemi yapmışlar. Banka kartı gibi.
Hı hı.
O da cebinde duruyor sadece. O kartla da kapıyı açıyorsun. Araba çalışıyor yine kendiliğinden.
İlla anahtara gerek yok yani.
Evet, anahtara gerek yok.
Ama ekstradan da anahtar var yani.
Bir de normal anahtarı var. Normal kilidi var.
Hı hı. Bir de bu kablosuz şarj olayı.
Onu da yapmışlar. Evet, bu bardaklığın orada kablosuz telefonu atıyorsun, şarj ediyor.
Hı hı.
Kurtardı bizi.
Kabloyla mabloyla uğraşmıyorsun.
Uğraşmıyoruz.
Bir de abi ya kablo kayboldu, yok kablo bozuldu, yoldasın, bilmem nesin, acil lazım olduğunda çok sıkıntılar oluyordu. O da bir hayat kurtarmış <laughs> yani.
Aynen.
At telefonu orada şarj etsin. Efendim yine güzel bir videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Brüksel'den kucak dolusu sevgiler, selamlar efendim.